Merhaba. Bugünkü videoda eğitim bilimleri derslerinden rehberlik dersine nasıl çalıştığım ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacağım. Öncelikle konu başlıklarından bahsedeyim. Rehberlik dersine nasıl çalıştım? İşte video izledim mi? Rehberlik dersine temelim var mıydı? Bu derse nasıl yaklaşmalıyız? Gibi sorulara özet olarak bu sorulara cevap vereceğim. Tabii bunlara eklemeler de olacak. Sorulara geçmeden önce hangi kitaptan yararlandığımı göstermek istiyorum. Şu kitaptan yararlandım. Şimdi video izledim ben. Rehberlik dersini benim hocamdan Can Köni hocadan izledim. Nasıl oluyordu mesela? Açıyordum. İşte o anlatıyordu. Ben buradaki konu anlatım kitabından okuyordum. Video ders notu almadım yani. Satın almadım. Direkt olarak bu kitaptan gittim. Şöyle bir şey var. Şimdi rehberlik dersinde temelim yoktu. Çünkü işte beni çok zorlamıştı açıkçası. 4. sınıfta görmüştük. Çok da iyi bir notla geçmedim ben rehberlik dersini. Şundan dolayı çok ters sorular sorabiliyorlar. Yani biz rehberlik dersini normal hayattaki gibi düşünebiliyoruz. Örnek olay üzerinden açıklamak istiyorum. Mesela sınıfımızda problem yaşayan bir çocuk var. Örnek veriyorum işte annesiyle babası ayrı. Biz de onun sınıf öğretmeniyiz ya da işte branş öğretmeniyiz ama sınıf rehber öğretmenliğini yapıyoruz gibi. Biz direkt olarak bu çocuğun sorununu çözmeye yönelik adımlar atıyoruz. Fakat bu yani birebir bizim rehberlik işte psikolojik danışmanlık görevi üstleniyoruz. Bu işte yanlış olan bir şey. Direkt olarak bizim o çocuğu normal hayattaki gibi düşünmeyerek rehberlik dersi üzerinden konuşuyorum. Rehber hocasına yani okuldaki psikolojik danışmanlık ve rehberlik merkezine rehber hocasına yönlendirmemiz gerekiyor. Bazen işte ondan dolayı ters köşe olabiliyoruz sorularda. Ya işte bu nasıl olur gibisinden düşünebiliyoruz ama işte rehberlik dersinde maalesef o şekilde oluyor. Yani bayağı yanılmışlığım vardır sorularda ama tabii soru çözdükçe bunlara adapte olabiliyorsunuz. Şimdi bu kitap rehberlik dersini 8 bölüme ayırmış. Kalın bir kitap. Gerçekten içeriği de yoğun. Neymiş? 417 sayfaymış bu kitap. Ben işte videoyu izliyordum. İlgili bölümü de okuyordum. Altlarını çiziyordum vesaire. Diğer videolardaki gibi ben işte notlarımı falan göstereceğim size yine aynı şekilde. Nasıl not aldım. Özellikle işte rehberlik bölümünde benim zorluk yaşadığım kısım şuydu. Şu rehberlik modelleri var. İşte Parsons modeli, özellik faktör vesaire bunlar. İşte bir de şey vardı. Hemen bakıyorum.
Bu mesleki danışma kuramları vardı. Ginsberg, Super'ın benlik kuramı vesaire. Sınavda yaptım gerçi, problem yaşamadım ama işte ciddi manada problem yaşıyordum ben denemelerde falan. Onları da not olarak yaptım işte, tablo yapmıştım karşılaştırmalı şekilde. Çok karışan bir kısım bu mesleki danışma kuramları. O notları da göstereceğim sizlere. Şu da şunda da problem yaşıyordum. Gerçi çok soru çıkmıyordu ama ben her ihtimale karşı yani her yere çalışıyordum. Yani ne olur ne olmaz diye. Özellikle zorlandığım derslerde her yere çalışıyordum diyebilirim. Psikolojik danışma kuramları var. Bu varoluşçu kuram, işte hümanistik, psikanalitik, davranışçı kuram, gestalt terapisi vesaire. Onlarda da çok ezber olduğundan dolayı problem yaşıyordum. Ama çok şükür yani sınavlara çok çıkmadığından dolayı problem de yaşamadım. Sınavda da çıkmadı yanlış hatırlamıyorsam. Bu okullarda karşılaşılabilecek bazı sorunlar ve öğretmen-öğrenci ilişkileri var. Ya işte burada bazen videonun başında bahsettiğim durum olabiliyor. Direkt olarak biz psikolojik danışman gibi davranmaya çalışıyoruz ama yanlış yani bu şekilde. Rehberlik dersine göre de yanlış. Olması gereken de bu gerçekten. Bu rehberlikte örgütlenme sistemi var. Burada genellikle okul müdürünün görevleri oluyor. Yani genellikle yani okul içerisindeki durumları soruyorlar. Yani gidip de Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki örgütlenme yapısını sormuyorlar. Çok zorlamıyorlar bu konuda. Ben şimdi şöyle önemli gördüğüm kısımları kamerada göstereceğim. Nasıl not aldım gibi. Hani altlarını çizdim vesaire diye bahsediyordum. Mesela hemen gösteriyorum size. Bu kendini gerçekleştirme sürecindeki bir bireyin sahip olduğu nitelikler konu başlığı. Gördüğünüz üzere bazı maddeleri işaretlemişim. Bazı maddeler bana yeterli gelmemiş. Altına not almışım ya da o videoda gördüğüm kısımları not almışım. Yani direkt olarak kitaba bağımlı kalmaya da gerek yok arkadaşlar. Mesela şöyle iki paragraf şeklinde ben o iki paragrafı 2-3 cümle şeklinde özetleyecek şekilde yaptım. Yani altlarını çizdim. Bakıyorum daha farklı bir şey var mı diye. Yine aynı şekilde şurayı göstermek istiyorum size. Mesela gördüğünüz üzere sayfalar yırtık. Soru defterime yapıştırmak için kesip yapıştırmıştım. Kesmiştim bunları.
Bakıyorum başka kitapta size anlatabileceğim, gösterebileceğim başka bir yer var. Mesela şurada bireysel rehberlikle grupla rehberlik, işte bireysel psikolojik danışmayla grupla psikolojik danışma karşılaştırması var. Bazı kısımları gereksiz gördüğüm için oraların üzerini çizdim. Hiç yani kitaba bağımlı kalmadan. Kendimizin de yorumlayacağı kısımları hiç kalabalık yapmaması açısından o şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın buralara notlar almışım ekstradan. En karışan kısım da şu. Şimdi göstereceğim. Yani bu şekilde akılda tutmak çok zor arkadaşlar. Ginsberg, Super'ın işte benlik kuramı vesaire. Böyle madde madde tutmak çok zor. Bunları anca tablo şeklinde işte karşılaştırmalı şekilde yapmak lazım ki akılda tutulsun. Ben de o şekilde yaptım. Göstereceğim onları. Bakıyorum bu kitapta başka size gösterebileceğim bir yer yok yani. Hepsi aynı aşağı yukarı. Şimdi notlarımdan biraz göstereyim. Başlık şöyle oluyor benim notlarımda. O dersle ilgili en çok karışan konular. Şöyle. Mesela bunları hep kitaptan kendim özetin özeti şeklinde. Geleneksel rehberlikle gelişimsel rehberlik. Karışan şeyler mesela bunlar da aynı şekilde. Geçiyorum bunları. Şöyle. Mesleki danışma kuramları mesela. Isaacson. Gördüğünüz üzere aşağıda ben kodlama yapmışım. Ukkahi diye. Yoksa akılda kalmıyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok fazla bilgi yığını var. Hangi birisini aklınızda tutacaksınız? Anca bu şekilde garip garip kodlamalar yapmanız lazım ki insan zihni de böyle garip şeyleri işte benimsiyor ve kalıcı bir şekilde kodluyor. Bu da böyle. Az önce söylediğim gibi Ginzberg'in ve diğer işte Super'ın benlik kuramının karşılaştırması. Çünkü çok benzer yönleri var. Tekrar göstereyim. Böyle kendimce farklarını falan bularak yapmaya çalıştım. Şu bireyi tanıma sürecine karışan hatalar. Bazılarının da böyle sadece başlıklarını yazdım. İçeriğini bildiğimden dolayı. İşte hangisi hangisinin altında diye de bazen sorabiliyorlar. Bu çok önemli ondan dolayı. Şu Johari penceresi var. Yani ben denemelerde görüyorum da sınavlarda hiç görmedim yani. ÖSYM'nin sınavlarında hiç görmedim. Bu da az önce söylediğim gibi hümanistik, işte gestalt, eklektik vesaire onlar. Böyle tablo yaptım. Diğer türlü akılda kalmaz. Bu da neymiş? Çatışmaya gösterilen tepkiler. Bunlar hep bu şekilde elemeyi yazdım. Bayağı bir yoruyor fakat notlarımı da bu şekilde gösteririm arkadaşlar. Başka rehberlik dersiyle ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Yani rehberlikte ben ÖSYM'nin sınavında işte KPSS 2019'da güzel bir net yaptım. Bir yanlış ya da hiç yanlış yapmamıştım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bir sonraki derste de gelişim psikolojisi dersine nasıl çalıştım, onunla ilgili bilgi vereceğim. Bakalım başka. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.